Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Matematiğin İlacı on birinci sınıf Matematik Soru Tipi Bankası'nda Noktanın Analitiği Test beş ile karşınızdayız. sekiz tane sorumuz var. Son uygulama testimiz. Bundan sonra doğrunun analitik kısmına, konu öğrenme kısımlarına başlayacağız. Birinci soru ne diyor bakalım. Dik koordinat düzlemine ucu x ekseni dik olacak şekilde yerleştirilmiş kalemin boyu A B birimdir. Kalem ok yönünde B noktası sabit kalacak şekilde devrildiğinde A noktasının apsisi on beş ile on altı arasında olmaktadır. Buna göre P'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi burası normalde iki birim. Siz bunu deviriyorsunuz. Mesela şunu uzatalım şöyle. Mesela uzatalım şunu şöyle. Deviriyorsunuz ve bu nokta şuraya gelmiş oluyor. Ve bu nokta ki uzunluğu ne kadardır? P bölü dört eksi üçtür. Çünkü bu pozitif bir değer. Bu nokta on beş ile kaç arasına denk gelmiş oldu? on altı. Yani bu uzunluğun iki ile on beş arası ne kadar? on üç. iki ile on altı arası on dört. Yani on üç küçüktür P bölü dört eksi üç küçüktür on altı pardon on dört olduğunu söyleyebilir misin? Senden P'nin alabileceği farklı tam sayı değerlerini kaç tane olduğunu sormuş. üçü karşıya attığımızda on altı küçüktür P bölü dört küçüktür on yedi olmuş olacak. Her tarafı neyle çarpacağız? dört ile çarpacağız. Çünkü bu dörtten kurtarmak için. altmış dört küçüktür P küçüktür altmış sekiz oldu. O zaman buradan altmış beş, altmış altı ve altmış yedi değerlerini alabilir. Uç noktalar dahil değil. Kaç farklı tam sayı değerimiz olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. üç farklı tam sayı değerimiz olacaktır deriz. Soru iki. Analitik düzlemde A eksi bire dört ve B on bir eksi iki noktaları veriliyor. C, A B doğru parçasının elemanı olmak üzere A B bölü B C eşittir üç olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Yine elemandır A B ne demek ister? Ben içeriden bölen bir noktayım demek istiyor. Ve A'nın B'ye uzaklığı üç ise B'nin C'ye uzaklığı bir birimmiş. O zaman C noktası kime yakın? B'ye yakın. bir birim olduğu için. Çünkü A B üç, B C bir. O zaman A C iki kalmış olacak. O zaman hemen bir sistemsel görüntü çizdiğimizde şimdi burası zaten ne diyelim? A diyelim. Buraya da B diyelim. Dedik mi? Şimdi C arada ve şurası bir. Yani C'nin B'ye uzaklığı bir, B'nin A'ya uzaklığı üç birim. Burası üç ise C şurada bir yerlerde olacak. Ben buna K dersem tamamı üç K olacağı için buranın kaç K olması gerekiyor? iki K. Şimdi X'leri düşünüyoruz. X'ler. Eksi bir. Burası da on bir. Eksi birden on bire kaç birim artmış? on iki birim artmış. Kaç K'da? üç K'da on iki artı on iki yaparsa K'da artı dört yapar. iki K'da ne yapar? Artı sekiz, eksi bir, sekiz daha yedi yapar. Tamam, X'i bulduk. Geldik Y'lere.
Y burada dört, burada eksi iki. Burada yine üç K'da bu sefer eksi altı azalmış fark ettiysen. K'da ne kadar azalacak? Eksi iki. iki K'da ne kadar azalmış olacak? Eksi dört. C noktası sıfır olmuş oldu. O zaman C noktamız yediye sıfır olduğundan koordinatları toplamı da yedi. Yani E seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. Soru üç. Aşağıda dik koordinat sisteminde mavi renkli eş dikdörtgenler ve pembe renkli eş kareler gösterilmiştir. A dörde beş olduğuna göre B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi karenin bir kenarına K desek burası dörtmüş. Ee, burası dört eksi K olacak. O zaman buranın toplamını zaten şurası beş. Şimdi buraya M diyelim. Buraya da K diyelim. Tamam mı? O zaman otomatik olarak buraları M, M, M. Burası da M olacak. Burası da M olacak. Burası da M olacak. Burası K olacak. Burası M artı K olacak. Burası da K olmuş oldu. Şimdi K şu uzunlukta yine ne olmuş olacak değerli arkadaşlar? M artı K olacak. Şimdi A'nın apsisi dört olduğuna göre şurası dört olacak. Yani M artı K'nın dört olduğunu söyleyeceğiz. Şu Y uzunluğu yani şurası şu uzunluk K ile M artı K'nın toplamı beş olmak zorunda. Biz buradan K artı M artı K buradan beş olmasından dolayı beş diyeceğiz. Zaten buraya dört bulmuştuk. K ne gelecek buradan? bir. M de ne gelmiş olacak? üç. B noktasının koordinatını istiyor. M üçmüş. dört üç daha burası yedi oldu. Burası üç oldu. B noktasının koordinatları yediye üç. Doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Güzel, hoş bir soru. Yani yapabilirsiniz bence çok rahatlıkla. Soru dört. Aşağıda verilen şekil birim karelerden oluşmuştur. A noktasının koordinatları toplamı M ve B noktasının koordinatları toplamı N'dir. M ile N'nin toplamı yirmi dört olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Şimdi birim karelerden oluştuğuna göre birine bir şey vereceğiz ki diğerleri ona göre işte yukarı sağa sola hareketlenen dolayı bir ifadeler verecek. Şimdi A noktasının koordinatları toplamı B ve B'nin koordinatları toplamı. Şimdi C'ye ne diyelim? X, Y diyelim. Şimdi B'ye gitmek için iki yukarı çıkacağız. B'ye gitmek için iki yukarı çıkacağız. Yani Y artı iki olacak. iki sola gideceğiz. X eksi iki olacak. A'ya gitmek için bir, iki, üç, dört, beş yukarı çıkacağız. Yani Y artı beş olacak. Bir tane de sağa gideceğiz. X artı bir olacak. Tamam. A'nın toplamı demiş arkadaşlar. X artı bir artı Y artı beş. Ee, o da X artı Y artı altı. Bu ne olacak?
M. Bu A. B'nin toplamı da x eksi iki artı y artı iki, yani x artı y de n olmuş oldu. Şimdi M ile N'nin toplamı. Bunları alt alt toplarsak değerli arkadaşlar. iki x artı iki y artı altı m artı n. Burası zaten yirmi dörtmüş. At altıyı karşıya. iki x artı iki y on sekiz yapar. Her terimi ikiye böldüğümde dokuz. Zaten benden de C noktasının koordinatlar toplamını, yani x ile y'nin toplamını istiyor. O da doğru cevabın A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. Soru beş. O orijin olmak üzere dik koordinat düzleminde A O B üçgenin ağırlık merkezi eksi ikiye dört noktasıdır. Buna göre A B doğru parçasının orta noktası K bir virgül eksi iki noktasına kaç birim uzaklıktadır demiş. Üçgeni çizelim arkadaşlar. Yani simgesel tabii ki, gerçek olarak değil. Ne olduğunu bilmiyoruz çünkü A ve B'nin. A O B köşelerini yazalım. A, O, B. Şimdi O noktası zaten sıfıra sıfır. A B'yi bilmiyoruz. Bunun tam ağırlık merkezi G noktası eksi ikiye dörtmüş. A B'nin orta noktası. Şimdi A'ya x bire y bir, B'ye de x ikiye y iki diyelim. Ağırlık merkezi nasıl buluyorduk? sıfır artı x bir artı x iki bölü üç, sıfır artı y bir artı y iki bölü üç. Şimdi burası ne olacakmış? Eksi ikiye dört. O zaman x bir artı x iki bölü üç eşittir eksi iki. y bir artı y iki bölü üç de dört gelecek. İçler dışlar yaptığımızda x bir ile x ikinin toplamı eksi altı. y bir ile y ikinin toplamı da on iki gelmiş oldu. Sonrasında ne yapacağız? Benden ne istiyor? A B'nin orta noktası istiyor. Buraya da ne diyelim mesela? M diyelim. M noktası nasıl bulacağım? x bir artı x iki bölü iki, y bir artı y iki bölü iki. Zaten x bir ile x ikinin toplamı, yani eksi altı bölü ikiye on iki bölü ikiden ne gelmiş olacak? Eksi üçe altı. İşte bu M noktası eksi üçe altı noktasının K bire eksi iki noktasına olan uzaklığını istiyor. Artık yapacağımız şey belli. Eksi üç ile bir arası kaç birim arkadaşlar? Eksi üç ile bir arası dört birim. altı ile eksi iki arası sekiz birim. O zaman M K'nın karesi dördün karesi artı sekizin karesinden on altı altmış dört daha seksen olacak. O da on altı çarpı beş şeklinde yazılabilir. O da M K dört karekök beş, yani D seçeneği doğru cevap olarak karşımıza gelecek diyoruz. Bence güzel bir yazılı sorusu olur bundan. Dikkat ediniz. Soru altı. Şurada altını sana şöyle yapsak olur. Dik koordinat düzleminde A, B, C, D, E, O bir düzgün altıgendir. E noktasının ordinatı altıdır. Buna göre B noktasının apsisi kaçtır demiş. Şimdi ne yapacağız? E noktasının ordinatı altıymış. O zaman şuradan indirdiğimizde şu tam altıgen iki parçaya böldüğü için bu açı altmış, bu açı otuz olacak. Burası altı olacak. Şimdi benim şurayı bulmam lazım. Şu uzunluğu bulmam lazım. Ee, ne yapabilirim? otuzun karşısına K dersem altmışın karşısı bunun kök üç katı altıdan her tarafı kök üçe böldüğümüzde altı kök üç bölü üç, bunu eşliğiyle çarpıyoruz. Ne gelmiş oldu burası? iki kök üç geldi.
altı iki kök üç. Burası da dört kök üç gelecek. O zaman burası da dört kök üç olacak. Şuradan aşağı indirdiğimizde şu uzunluğun da dört kök üç. E buradan aşağı indirdiğimizde B noktasına gelmiş olacak. B noktasının apsisini istediği için şu uzunluk benim bulmam gereken uzunluk. O da altı kök üç. Doğru cevabın B seçeneği olduğunu söylemiş olacak. Ve son iki soruya geldik arkadaşlar. yedinci soruyla ve sekizinci soruyla bu uygulama test bölümlerini bitirmiş oluyoruz. Şimdi dik koordinat düzleminde A B C D bir karedir demiş. A bire sıfır. Hemen şuraya yaz. B ona eksi altı. Buna göre alan A B E kaç birim karedir demiş sevgili arkadaşım. Nasıl yapabiliriz bu, bu soruyu? Yani şurası doksan zaten. Bunu söyleyebiliriz. Sanki birazcık ne kokuyor soru? Ben tahmin ettiniz. Şöyle bir aşağı indirsem bu bir tane dikme daha. Buranın bir Öklit mantığıyla. Eksi altı olduğu için burası altı olacak. on ile bir arası burası dokuz olacak. Buraya m dersem altının karesi, tabii ki neden yapıyoruz bunu? Öklit teoreminden yapıyoruz. otuz altı eşittir dokuz m'den m ne gelmiş olacak? dört. Burası dört geldi. O zaman zaten biz artık tabanı biliyoruz. Şu uzunluk on üç. Alan A B E altı çarpı on üç bölü ikiden sadeleştirme işlemimizi yaparsak otuz dokuz birim kare, yani doğru cevap C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Ve uygulamadaki son sorumuza geldik değerli arkadaşlar. Güzel soruların var olduğu bir bölüm. Daha doğrunun analitiği var. Ya bu sadece noktanın analitiğiydi. Yukarıda verilen dik koordinat düzlemindeki A B C D karesinin bir köşesinin koordinatı on üçe on dörttür demiş. Buna göre karenin köşegenlerinin kesişim noktasının koordinatları toplamı kaçtır demiş. Hmm. Şimdi burası on dört, burası on üç, burası bir. Yani A noktası eksi bire sıfır, C noktası da on üçe on dört demiş. Yani karenin köşegenleri zaten tam birbirini ortalayacak şekilde olmak zorunda. Yani şöyle çizdiğimizde, çizdiğimizde şu parçaların hepsi birbirine olmak zorunda. Hem dik olacak buraları, hem ikizkenar kırk beş kırk beş gelecek. Yani orta nokta olmuş olacak. O zaman ben buraya G ağırlık merkezi diyebilirim. G'nin koordinatını bulmak için eksi bir ile on üç toplayıp ikiye böleceğim. sıfır ile on dört toplayıp ikiye böleceğim. on üç ile eksi bir on iki bölü ikiden G'nin koordinatları altı, on dört bölü ikiden yedi olmuş olacak. Bunların toplamını istemiş bizden on üç, yani A seçeneği doğru cevap olacaktır diyoruz. Evet, matematik feneri farkıyla noktanın analitiği konu uygulama test beşi burada bitirmiş olduk. Bundan sonra doğrunun analitik öğrenme kısımlarına geçeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bizde kalın.